Koronavirüs Alman ekonomisini de ciddi anlamda vurmaya devam ediyor. 10 yıldır kesintisiz olarak büyüyen Alman ekonomisi geride bıraktığımız 2020 yılında %5 oranında düştü. Almanya gibi bir dev ekonominin koronavirüsten bu derece %5 oranında etkilenmesi demek, diğer Avrupa ülkelerinin de önümüzdeki günlerde ekonomik tablolarının hiç de iyi olmayacağının açık bir göstergesi. Avrupa Birliği'nin ve dünyanın en önemli ekonomilerinden birine sahip olan Almanya'nın gelmiş olduğu nokta koronavirüsün ne derece etkili olduğunu bizlere gösteriyor. Saygıdeğer izleyicilerimiz, şimdi Almanya, Fransa, Hollanda, Belçika, Avusturya, İsviçre, Norveç, İsveç gibi ülkelerde çok sayıda vatandaşımız yaşıyor. Bu ülkelerde yaşayan vatandaşlarımız bize sık sık şu soruyu soruyorlar. Acaba biz bu sene Türkiye'ye tatile gidebilecek miyiz? Bakın değerli izleyicilerimiz, ülkelerin ekonomileri maalesef ciddi anlamda sekteye uğramış vaziyette. Almanya'da, Türkiye'de, diğer Avrupa ülkeleri de koronavirüsten bir şekilde kurtarmaya çalışıyorlar ekonomilerini, düzeltmeye çalışıyorlar. Uçak şirketleri perişan vaziyette. Turizmciler adeta yerlerde sürünüyorlar. Çünkü koronavirüs 100 yılda bir görünen büyük etkiyi yaratmış vaziyette. İflaslar başladı, iş yerleri tek tek kapanıyor, uçaklar kalkmıyor, havalimanları zarar ediyor. Ciddi anlamda bir sıkıntı söz konusu. Hal böyle olunca da devletlerin bu şirketleri sonsuza kadar desteklemek gibi bir durumları da olamaz. Şimdi hibeler var, korona yardımları falan var ama bunlar 1-2 ay sonra artık bitecek, insanlara ödenmeyecek. Onun için de hükümetler ekonominin çarklarını çevirmek zorunda kalacak. Haziran ayından sonrası için hayat özellikle de seyahat yapanlar için normale çevrilmek zorunda. Mutlak surette Türkiye'ye gidilecek, İnsanlar yine tatillerini yapacaklar. Çünkü aksi bir durumda ekonomiler ve az önce saymış olduğum şirketler darmaduman olacaktır. Bunun karşısında dayanabilmeleri zaten mümkün değil. Şöyle düşünelim. Havayolu şirketlerine yine örnek verelim. Ülkelerin en büyük şirketleri, havayolu şirketleri. Bu şirketlerin batması demek ya da daha da zayıflaması demek aynı zamanda ülke ekonomisini de darmadağın edeceği anlamını taşıyor. Yaklaşık 20 bin kişi Lufthansa'dan işten çıkartıldı. Sadece Lufthansa.
Dünyanın pek çok noktasında. 20 bin kişiden bahsediyoruz. Türkiye'de Türk Hava Yolları aynı şekilde. Binlerce kişi işinden oldu. Bir şekilde bu uçakların kalkması gerekiyor. Bir şekilde normale dönmesi gerekiyor. Aksi halde dayanabilecekleri gibi bir durum yok. Bakın Türkiye'de tatil yörelerinde ciddi bir sıkıntı var. Oteller iflas noktasında. Pek çok vatandaşımız, Avrupalı Türkler akın akın her yaz olduğu gibi bu otelleri dolduruyorlar. Şu anda Almanya'daki tur operatörleri yeni yeni kampanyalar başlattılar. Örneğin uçak biletinin yanı sıra korona testini bedava yapıyorlar. Bunun yanı sıra Türkiye'de başınıza herhangi bir şey gelirse bunu da garanti altına alıyorlar. Yani kampanyalar yaparak bir şekilde tatil satmaya çalışıyorlar. Çünkü gerçekten dayanacak güçleri kalmadı. O nedenle değerli izleyicilerimiz, sizin tatil planı yapmanızda hiçbir sakınca yok. Zaten havayolu şirketleri ya da bu tur şirketleri de süresiz erteleme hakkı veriyor zaten pek çoğu. Koronavirüs nedeniyle bir sıkıntı olduğunda sizin erteleme hakkınız oluşuyor. O nedenle 2021'in yazında yine Türkiye'ye gidebilirsiniz. Yine tatil planları yapabilirsiniz. Saygıdeğer izleyicilerimiz, koronavirüs aynı zamanda yeni bir dünya düzenini de başlatmış görünüyor. Bakın şu anda Avrupa'da aşı pasaportu denilen bir şey konuşuluyor. Nedir bu aşı pasaportu? Avrupa Birliği'nde ülkeler şunu söylüyorlar. Biz topraklarımıza girecek olan herkesin bir şekilde sağlık bilgilerine ulaşmak istiyoruz diyorlar. Örneğin eğer aşı yaptırmazsa Avrupa Birliği topraklarına girmesin diyorlar. Yunanistan bununla ilgili olarak Avrupa Birliği'nde ses getiren bir açıklama yaparak biz sağlık pasaportunun mutlak surette hayata geçirilmesini istiyoruz dediler. Neden? Çünkü Yunanistan turizmle geçinen önemli bir Akdeniz ülkesi. Hal böyle olunca da biz ülkemize kimlerin geldiğini, aşı olup olmadıklarını bilmek istiyoruz diyorlar. Avrupa Birliği'nin pek çok ülkesi de bu görüşü savunuyor. Değerli izleyicilerimiz, bildiğiniz üzere aşı zorunlu değil. Ama öyle kararlar alınıyor ki aşıyı yaptırmak mecburiyetinde kalacağız. Örneğin havayolu şirketleri uçağa bindirmeyecek. İş yerini size diyecek ki aşı yaptırmazsan ben seni çalıştıramam diyecek. Pek çok kurum ya da kuruluş aşıyı zorunlu hale getirecek ve herkes amiyane tabirle tıpış tıpış bu aşıyı yaptıracak.
Bir kere seyahat özgürlüğünüzü kısıtlayacaklar. Otobüse binemeyeceksiniz. Uçağa binemeyeceksiniz. Örneğin Türkiye'ye gitmek hayal olacak. Bakın bunlar yeni dünya düzeninin ilk ayak sesleri. Biz Emekli TV ekranında defalarca anlattık. Aşı zorunlu değil diyecekler ama hayatın öyle noktalarına bunu koyacaklar ki siz aşı yaptırmak zorunda kalacaksınız. Bunları ben defalarca anlattım. Nitekim söylediklerimiz de yeni yeni ortaya çıkmaya başladı. Sağlık pasaportu diyorlar. Çipleme konusu var bir de biliyorsunuz. İşte ha çiplenmişin ha sana sağlık pasaportu vermişler. Arasında hiçbir farkı yok. Bir ülkeye gittiğinizde o çipi okutacaklar ve sizin tüm bilgilerinize ulaşacaklar. Aşı olmadıysanız diyecekler ki ülkeye giremezsiniz. Bakın Avrupa'da şu anda en çok tartışılan konulardan bir tanesi de sağlık pasaportu konusu. Niye? Herkesi bir şekilde aşılamak istiyorlar. Göreceksiniz Haziran ayına kadar ülkelerin, Avrupa'daki ülkelerin %50'si, en az %50'si aşılanmış olacak. Haziran ayı itibariyle de sirkülasyon, yani insanların bir noktadan bir noktaya gitmeleri artacağı için, tatiller artacağı için herkes koşarak gidecek, aşı olacak ki bir an önce tatile çıksın ya da bir noktadan bir noktaya gidebilsin diye. İşte yeni dünya düzeni 2021 tarihinde başlamış oldu. Bu tarihi ileride tarihçiler yazacak. Bu olayları tarihçiler bir kenara şimdiden not almaya başladılar. Çünkü yakında göreceksiniz çipleme konuşulacak, sağlık pasaportu işi onaylanacak. İnsanlar bir noktadan bir noktaya giderken de mutlak surette bu sağlık pasaportlarını ya da bu çipli bilgilerini yetkililere sunmak zorunda kalacaklar. Saygıdeğer izleyicilerimiz, Berlin'de bir nargile bara polis baskın düzenledi. Baskın düzenlemesinin nedeni ise malum. Biliyorsunuz normal şartlarda kapalı olması gerekiyorken bu nargile barda tam 18 kişinin nargile içtiği, hatta bu barın alt katında hiçbir havalandırmanın, hiçbir pencerenin olmadığı alt katında nargile içtikleri yönünde bir ihbar alan polis buraya gitti ve bastı burayı. 18 kişinin de nargile içtiğini gördü. Bakın değerli izleyicilerimiz, bu olay Berlin'de yaşanıyor. İçinde bulunduğumuz bu dönem gerçekten çok hassas bir dönem. Hani bunu konuşmaya, bunu anlatmaya gerek bile yok. Az bir şey insanın aklı, mantığı varsa zaten böyle bir dönemde böyle bir hareketin yapılmayacağını, nargile bar normal şartlarda zaten kapalı olması gerekiyor. Onu bırakın, hadi işletme sahibi para kazanmanın peşinde, buraya insanların gitmesi akıl alır gibi değil. Polis bu nargile barı basıyor.
Sahibini ve iki oğlunu gözaltına alıyor. Orada bulunan diğer kişilere de ceza yazıyor. Bu işletmeyi de komple mühürlüyor, kapatıyor. Şimdi bakın değerli izleyicilerimiz. Biz buradan anlatıyoruz. Birileri şunu söylüyor. Diyorlar ki biz hiçbir yere gitmiyoruz. Bizim çevremizde böyle şeyler yok. Siz abartıyorsunuz falan diyorlar. Bakın arkadaşlar. Bunlar mevcutta Almanya'da yaşanan olaylar. Avrupa'nın göbeğinde, Almanya'nın göbeğinde adam nargile barı bütün yasakları hiçe sayarak açıyor ve insanlar da buraya gidiyor. Akıl alır gibi değil. Şimdi bunların hepsinin birer haber değeri var. Biz bunları anlatmak zorundayız zaten. Defalarca anlattık, yine anlatmaya devam edeceğiz. Yine Berlin'de değerli izleyicilerimiz alınan koronavirüsle ilgili alınan tedbirleri eleştiren, gereksiz olduğunu söyleyen 30 kişilik bir grup yine barda toplanıyorlar, bir barda ve bunu da sosyal medya hesaplarından canlı olarak yayınlıyorlar. Polis yine burayı basıyor. Bu kişilerle polis arasında olaylar çıkıyor. 15 kişi göz altına alınıyor. O toplantıya katılan bütün herkese de cezalar kesiliyor. İşte buyurun yeni bir olay daha. Akıl alır gibi değil. Alınan tedbirleri protesto etmek için bir araya gelmişler. Nerede? Bir barda. Değerli izleyicilerimiz, sinema, konser salonu, tiyatro salonu gibi kültür etkinliklerinin yapıldığı yerler Paskalya tatiline kadar açılmayacak. Bununla ilgili Berlin Eyalet Kültür Senatörü bir açıklama yaptı. Maalesef istediğimiz noktada değiliz. Aksi yönde karar almak koronavirüse yardımcı olmak anlamını taşır dedi. Kısacası Paskalya'ya kadar sinemalar, tiyatro salonları, opera salonları, bale gösterilerinin yapılmış olduğu tüm alanlar, merkezler kapalı olacak değerli izleyicilerimiz.